Merhaba arkadaşlar, ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem muhabbet işlemidir. Muhabbeti, yani çok olumsuz bir insansanız, insanlarla muhabbet edemiyorsanız bu sizin biraz daha açmak için yapılacak olan bir işlem. Çizgi koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi WhatsApp yazın. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alın ve bu kağıdı cüzdanınıza taşıyın. 20 gün içinde etkisini göreceksinizdir. Daha güçlü bir şey yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem kilit işlemi. Kilit işlemi bir kişiyi bağlamak için yapılan bir işlemdir. Yani sizi kendine aşık etmek için yapılan bir büyüdür. Bunu bozmak için bu hazırladığım kağıdın bilgisayardan ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bu kağıdı cüzdanınızda sürekli taşıyın. 20 gün içinde, yani ekran görüntüsü alıp printer çıktısını alın. 20 gün içinde tamamen üzerinizdeki olumsuz etkiler kalkacaktır. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.